Efendim merhaba. Biliyorsunuz ki bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Bu konu hakkındaki duygularınız nelerdir?
Abi çok gurur verici bir şey. Allah razı olsun şehitlerimizin ve atalarımızın sayesinde bugünlerde bak ne güzel yaşıyoruz. Yani çok güzel, gurur verici. Nereye gitsek gururlandırıcı bir iş.
Valla tabii isterseniz üzülüyoruz yani, o kadar insan vefat etti. Hani Allah'ım öbür tarafta mekanlarını cennet eylesin.
Çok minnettarız biz o geçmişteki o şehitlerimize. Bugünü yaşıyorsak onların sayesinde Allah razı olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah.
Mekanı cennet olsun. Onların sayesinde rahat geziyoruz. Allah şehitlerimize kanı kanı rahmet eylesin. Gazilerimize Allah sabır dilesin, şifa dilesin. Bu Türkiye kolay kazanılmadı. Bu İstiklal Marşı kolay yazılmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 4 doğumunun yıl dönümü hecesiyle İstanbul'un fethinin kelimesiyle yazıldı. Bu İstiklal Marşı'nı Allah bir daha yazdırmasın. Biz böyle bir mutluyuz o şehitlerimizin sayesinde, Türkiye'mizin sayesinde, ordumuzun, yurdumuzun sayesinde. Allah acısını göstermesin.
Tüm başta Atatürk, Atatürk olmak şartıyla tüm şehitlerimiz Allah rahmet eylesin. Ama şimdikiler de işte onun şeylerini çiğnemek istiyor bak. Andımızı kaldırdılar. İlk gün sonra İstiklal Marşı'nı kaldıracaklar.
İnsanın kalbinden kalkmaz.
He, kalbinden kalkmaz yani. Allah rahmet eylesinler hepsine.
Andımızın kaldırılmasıyla ilgili tepkiniz nedir? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz?
İsyan ediyor.
Herkes isyan ediyor. Bu Türkiye'nin bir gururu. Türkiye Cumhuriyeti yazısını bak şu bankanın üstünde Türkiye Cumhuriyeti kalktı. Türkiye Cumhuriyeti kalkmaz. Neden? Bu devlet Türkiye Cumhuriyeti ama kaldırdılar adamlar. Belediyeler koydu, CHP'li belediye gerisi şey etmedi. Bak yok. Neci bankası bu? İş Bankası, Türkiye İş Bankası, Türkiye Cumhuriyeti olacak. Ama bu Türklük kalkmaz. Kalbimizde yazıyor o. Onlar kaldırsa da kalbimizde.
Değilim desek, sorsalar sana sorsam ben ırkın ne desem ne diyeceğim? Yani bunu bana bir anlat yani ne? Ya şöyle bir isim bul kendine de bana kendini tanıt. Türk çocuğuyum ben. Atatürk'ün çocuğuyum. Atatürk'ün torunuyum. Anlayabiliyor musun? Türk'üm. Ne mutlu bana Türk'üm diyene. Başka diyeceğim bir şey yok. Anlamıyorum.
Ne mutlu Türk'üm. Bak onu kaldırdılar. Herkes ama isyan ediyor ama yapacak bir şey yok. Önce tamam dediler, arkasından kaldırdılar gene. Gene getirecekler de inşallah gelecek bir gün yani. Getirecekler onu Allah izin verirse. <laughs>
Çok güzel, iyi, hoş diyorsun da nerede o şeyler? Tek tek TC'den başladık. Atatürk'ün resminden başladık temizlemeye, silmeye. Tek tek eski değerlerimiz, milli değerlerimiz tek tek kaybolup gidiyor. Resmen üstünü çiziliyor. Ondan sonra Çanakkale başından bahsediyor, şundan bahsediyor, bundan bahsediyoruz. Nasıl olacak şimdi bu iş? Bir adam Türk'üm doğruyum diyemezse, büyüklerimi sevmiyorum derse, küçüklerimi saymıyorum derse nasıl olacak? Nerede bu milli değerler, bu şeyler?
Andımız konusunda sanırım tepkilisiniz.
Evet, doğrudur.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi pek hoş bir şey olmadı yani. Bir o konuda değil, her türlü konuda. Esnaf bitik, çiftçi bitik, emekli zaten yok. Ne olacak? Adam bir yıl boyunca ilacıydı, gübresiydi, suyuydu, dikimiydi. Uğraşıyor, uğraşıyor. En son 0-0 elde var 0, bir de boşluk alıyor tarım krediye. Ya traktörünü satmaya çalışıyor ya ineğini tanasını. 14-15 tane, bak ben mutluyum. 15 tane büyük zengin var. 7 tanesine kredi veriyorlar. Sen diyorlar fabrika aç. Ne fabrikası? Zeytinyağı. Ulan zaten 27 tane zeytinyağı fabrikası var. Sen ona vereceğin parayı burada 100 tane çiftçiye destek ver. 100'er milyar. Adam bir kalkınsın, bir kendine gelsin. O zaten ihtiyacı yok. O adam zaten zengin. Ondan sonra destek veriyoruz. Ondan, bak Mut'ta %30 Karaman'a gelip gidiyorum. Gelip gitme 1,5'tan 3 saat. O askeri ücret. Madem öyle yap, oraya yap bir fabrika. Veyahut da geliştir. Yani anlatacak çok şeyler var da hangi birini anlatacağım?